Günaydın. Benim sarı kızım ne yapıyormuş bakalım? Benim tatlı kızım ne yapıyor? Bir bakalım hele. Sarı kızım. Neredesin anneciğim? Sarı kızım. Yumurta mı yapıyorsun anneciğim? Evet, ortalıkta yok. Bence yumurta yapıyor. Veya şu köşeye saklanmış olabilir. Sıcaklardan kaçmış olabilir. Ahududunun dibinde yok. Ağaçların gölgesinde yok. Ya bu köşede, orada serin bir yer var. Oraya saklanıyor aşırı sıcaklardan. Ya da şu anda benim yavrum yumurta yapıyor. Bakacağız. Evet. Bakalım benim kızım ne yapıyormuş. Eh, yumurtasını yapmış bile. Yapmış bile yumurtasını. Ah, bir tane. Güzel kızım. Tatlım sen orada mıydın? Gölgelere mi saklandın annem? Gel. Gel bakalım. Gel yavrum benim. Benim güzel kızım gel. Yine çok sıcak değil mi? Baygınlık geçiriyorsun, haklısın. Bak kelebeğin de var bak. Ha, bu yumurtayı nasıl yaptın bu sıcakta anneciğim? Bu harika yumurtayı nasıl yaptın? Eh, ama sen yem mi istiyorsun benden annem? Yem mi istiyorsun benden? Tamam, yemini vereyim hemen. Dur bekle. Sen bekle anneciğim, bekle, ben vereceğim yemini. Ah, al bakalım. Benim prensesim, akıllı kızım, bereketli kızım. Ah. <laughs> Aferin benim yavruma. Canım benim acıkmış bu. Çok acıkmış, çok acıkmış. Yumurta yapınca çok mu acıktın annem? Al, al bakalım. Afiyet olsun. Çok sıcak, kaç, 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 kaç. Hadi iyi gölgelenmeler.